Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gene Clash Royale'deyiz. Dilerseniz maçlara geçelim birazcık. Aa, iş yerinde olduğum için gene iş yerine çekiyorum. <laughs> Amına koyayım. Hani şöyle bir problem. Eve gidiyorum, yatıyorum, kalkıyorum, hemen işe çıkıyorum. Aşırı monoton bir hayatım olmaya başladım. Şu an hatta benim ses... Amına koyayım, bu kaçıncı iki altı ya. Bıktım yemin ederim. Bari ana kuleyi açtıralım da zarar olmasın. Bu arada bu alev topunu kullandı ya şu an. Barbaros'tak sorun olur mu? Tomruğu var, sıkıntı. Güzel güzel. Elektrojlara. Abi yemek molasında da oynayabilirdim de. Oynayamadık ya. Şimdi şifacıyı şuradan atalım. Ama toplayıcı alev topu atacak herhalde. Ha, aklı başında bir abimiz ise toplayıcı alev topu atması lazım. Video çekiyor. Ses videosu. E bazen şaşırıyorlar. <laughs> Hani burada ne yapıyorsun falan hesabı. Ya oğlum bu kadar geç de toplayıcı alev topu atmazsın ya. Bu arada yarın Müşfik'le videomuz gelecek. Video çekeceğim yarın Müşfik'le. Bakalım berbere gidip tıraş olmuş mu olmamış mı göreceğiz. Bir dakika, ben uçan makineyi daha kullanmadım değil mi? Bu lavuğu şaşırtacağım. Güzel. Nice. Kuleye kilitledim. Bir şey diyeyim mi? Şu an kıvranıyor. Alev topunu da kullandım mı? Yok. Şimdi kullanmak zorunda kalacak. E gerek de kalmaz zaten. üç taç yedi. <laughs> Şu an hak etti abi. Emoji hak etti. Ya bir de ben çok fazla sesli <laughs> oynamaya çalışıyorum şu an. Elimden geldiğince. En kötü durumda videoyu durduracağım. Yapacak bir şey yok. Hadi abi. Karşımıza Matt Lavuğu geldi. Ee, abimiz geldi. Ay, çok yemek yedim bir de ya. Vallahi var ya. Bakalım, şeyi merak ediyorum. Bu sürekli video düzenli atınca öne çıkma olasılığı olayı ne kadar oluyor? Bu arada millet, ben TikTok'ta yayın da açıyorum geceleri. Clash Royale alakalı. İsterseniz yayına da gelebilirsiniz. Ama genelde gece oluyor. Çok iyi oldu bu arada.
Onu ana kule açtıracağım ya. Kaçarı kuçarı yok. İnşallah. Aynen açtı. Toplayıcı kurarım. En kötü Valkür atar. Tamam. Oğlum bu nasıl deste lan? Tövbe yarabbi ya. Nelerle oynuyoruz. Baba biri gelmeden şu maçı dağılmamız lazım. Ki bence alacağız. İnanıyorum. <clears throat> Bir de benim maçların yüzde doksanı genelde şey geçiyor. Comeback. Çok saçma biliyorum. Şuraya gel. Barbarlar onları alsın. Nice. Tamam. Tamam onu aldık. Ulan aslında kasırga çekseydim çok tatlı olurmuş be. Güzel vurduk ha.
Abi ödememizi aşağıya Aşağıda yapıyorsunuz.
Aşağıda. Güzel oldu.
Bir cam kokanlar var.
Çok iyi bu arada. Bu arada can tutamaz yani evet. Evrimin Valkyrie çıktı elinden. Çok iyi. Evet ben buraları seslendireceğim tekrardan. Oo. Bir saniyene kayboldu millet. Tekrardan dönük. Ha, iksir golemi. Ama çok mu? Yok. İnşallah fişekçi yoktur.
Baba çok kötü oldu ya. Neyse gene buna da şükür. Vallahi bu kadar hasara da şükür. Bir sonraki atakta bir bok yapamaz. Çünkü elektro ejderha evrimli. Sonuncu da evrimli değildir umarım. Of, toplayıcıyı kurdurmuyor it. Dur bakayım. Abi cadısı nasıl evrimli olabiliyor ya? Tamam. Onu al. Abi şaka mı bu herif? Orayı salacağım ya. Yine comeback olacak anlaşıldı. Çok geri gitme. Hop. Tamam, iyi oyundu. Oğlum şaka mısın? Orospu evladım şaka mısın? Aa, oğlum kaybettin kaybettin. İki tane orada şifacı var. Piçin evladı. Heh. Bunu böyle koyarlar adamı. Feni piçi seni. Neyse orayı dolduracağız ya. Yapacak bir şey yok ki. Bayağı bir sessizlik oldu videonun bir yerinde. Bir kesidinde. Tamam, dört yıldız. Evet millet, şimdi son maça geçiyoruz. Ulan şuradan dört yıldız çıksaydı Allahsız orospu çocuğu ya. Ya bu Supercell harbiden var ya. Ha, uzun zamandır oynamıyorum bir de hani bir yandan bana bir şeyler yapması gerekirken yapmıyor. Ne bileyim beş yıldızlı bir şey ver. Jeton ver.
Ne oynuyorsun lan sen?
Clash Royale.
Bakayım.
Millet birazcık zamanında adımız başka şeylerden çıktığı için artık şey yapmıyorlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Oğlum ben bunu neyle alacağım ya? Yine şuradan barbarları alalım mı? Barbarları şunları alalım. Tamam. Çok iyi şu an bu arada. Bok çok iyi de. Evet. Lan rakibi şimdi eli, eli güzel döndü. Ne yapacağım bilmiyorum.
Yemeğe çıkmayan kaldı mı? Müşfik?
O şu an yemekte. Şu an kule açtıralım bence. Çok iyi. Tamam. Şimdi şu son maçı güzel atmak istiyorum artık. Toplayıcı kuracağım. Zehri inşallah oraya atar diye umuyorum. Aynen. Güzel. Önden iksir golemini patlatsak yapabilir miyiz? Güzel. Oğlum bir şey değil mi? Şu an patladı. Şu an patladı. Çok iyi. Başka türlü adamın üstüne gidemezdik. Şu an en makul hamleyi yaptık. Umarım salar artık. Yok, hala salmıyor. Rakip salmamakta kararlıysa biz de ezip geçeceğiz. Oğlum çok ses geliyor ve ben rahatsız oluyorum ya. O ne lan, oduncunun ölmesi lazım bu arada. Çok iyi. Tamam, bu saatten sonra bir bok yapamaz. Ağlarım ki. Evet abi, videoyu burada durduralım artık, yeter, çok oldu. Başka videoda <laughs> görüşmek üzere. Size artık ne kadar aktiviteli maçlar geçtiğini gösteriyorum yani. Sürekli bir comeback haline dönüyor. Ben de anlamadım. İyi mi kötü mü çözemedim ama ya bir dahakine mikrofon falan da alacağım. Bakarız ya. Klanı da beklerim bak bu arada. Cold Weather. Güzel bir klan olacağız inşallah. Birlikte beraber daha iyi oluruz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.